Cumhuriyet iradesi her yerde belli eden halkın gücüdür.
Cumhuriyet bir milletin zincirlerini kırıp yeniden şanlanmasıdır.
Cumhuriyet Türk'ün yedi düvele gösterdiği kudrettir.
Cumhuriyet Türk milletinin hiçbir şey değişmeyeceği özgürlüktür. Cumhuriyet uğruna dökülen kanlar, canlar feda edilen vatandır.
Cumhuriyet kişiyi kötülükten uzak tutan fazilettir.
Cumhuriyet bizleri huzur içinde yaşatan barıştır.
Cumhuriyet seni, beni, bizi denk kılan eşitliktir.
Cumhuriyet göklerde dalgalanan ay yıldızlı bayraktır.
Cumhuriyet minarelerde hiç susmayan ezandır.
Cumhuriyet içimizi sonsuza dek ısıtan sevgidir.
Cumhuriyet 100 yıl boyunca Mustafa Kemal'in izinde olmaktır. Cumhuriyet'in 100. yılı kutlu olsun.